Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte counnryball's çekeceğiz ama önce bir şey yap. Evet. Ay. Bu kendime kural verdim. Pazartesi, salı, çarşamba günleri telefon izlemeyeceğim. Ama şu anda izliyorum. Şu anda telefon izliyorum sayılmam. Çünkü o saniye keseriz. Tamam, videoya başladık. Şimdi galeriyi niye açtım ya? O söyleyemediğim şeyin çıktı. Tamam, oyun yükle. Tamam, counnryball's oynayacağız. Ben buyum. Bu benim küçük kardeşim, bunlar benim kuzenlerim. Ama oyunda. Burayı fethettim. Buraları da fethettim. Sadece bu kaldı. İngiltere'de sadece bir küçük kaldı. Osmanlı Türkiye İmparatorluk büyük herhalde. Bunu buraya koyalım. Buraya koysak. Ya
When a single spark spreads like wildfire, when your vision becomes legendary, when your plan leads to
ya reklamı. Kardeşim reklam çıkarmayın. Aa!
victory, while you yourself remain undefeated, when you decide to start a new chapter or end another one, when your curiosity meets progress, then you're about to write history.
Farkına morguna başlayacağım ya. Yok farklı. Ne biçim oyun bu? İdam makinesi var orada. Kameraya koyayım mı? Neyse koyayım.
Forge of Empires. Replay history now for free.
Or mana var orada. Mana falan var. Of hadi ya, reklam mısın? Reklam mısın? Beni beklettiriyorsun bilerek. Fransa bizim düşmanımız nere?
Finlandiya İmparatorluğu kurmuşum lan. Musullarda falan toprağım var. Varşova'da Litvanya'nın ne işi var? Ya Sovyetler nasıl kuklam oluyor? Uy. Bu Weimar. Bu arada. O düşündüğünüz şey değil. Düşmanım var mı? Var. Suudi var. Yok. Dur. Fransa var. Müslüman bir devlet kuracağım kardeşim ben. Ay, o kadar zaman boş geçiriyorum ya şu anda. Hangi düşman olabilir? Aha, Fransa. Paris. Vichy Fransa'sı. Doğru ya. Fransa Vichy Fransa'sını yeniden dönüştürebilirim. Aa, ama ya. Bu Weimar. Bu Weimar Cumhuriyeti. Anladınız. YouTube yetkilileri siz de biliyorsunuz. Weimar Cumhuriyeti bu. John Sivas 2. bölümü çekti. Bu da 3. Uzun zamandır video çekmiyorum. Neyse İngiltere'ye vurayım. Allah rahmet. PKX'de mi? Yüklerim hiçbir şeye yaramıyor. Yani boşuna yükledim. Hala duruyor ama sileceğim. Ay. Çok kötü bir sorun var. Video devam ediyor. Ama durduracağım. Evet, birazcık kasıp geldim. Önemli bir neden. Tuvalet mi deseniz tuvaletim geldi. Ama gülmeyin. Tuvalette video çekersem kötü şeyler olabilir. Şu anda babaannemin odasındayım.
Hı? Hiç kimseyle video çekiyorum. Az önce beklenmedik bir baskın oldu maalesef. Paris Savaşı'ndayım. Fransa'yı kukla yapacağım. Ya da barışacağım. Kukla da olmuyor. Avusturya'yı bölüyorum. Ben neden Avusturya ve Avustralya'yı karıştırıyorum? Sovyetler nasıl gidebiliyor İstanbul'a? Sada imparatorluk kurmuş. Nasıl lan Osmanlı İmparatorluğu dirilmiş. Aa, Transkafkasya. Neyse. Bu arada Transkafkasya trans değil ha, sadece ismi öyle. Başka haritaya geçelim. Delilik. Yok. Bu delilik olsun. Yok ya, bu olmaz. Bu olur klasik. Niye benim kuklalarım var? İran ihlak edeyim mi? Ya. Ermenistan neden bu kadar gelişemiyor? Kardeşim. Azerbaycan İmparatorluğu. Kırım'a kadar uğraşmışlar. O kadar iyi devlet. Videoya devam. Kime saldırsam ya? Düşmanım var da. Ama hep ona saldırıyorum. O yüzden yakınlarından bir tane düşman seçeceğim. Ermenistan. Ermenistan'da saldırmazlık paktı mı geçmiştim ya da o saldırmıştı da barışmış mıydı?
11 dakika olsun videoyu bitireceğim. Haberiniz olsun. Bir kez şansım oldu sadece. Ya Jurassic Park. İnterneti kapatsam da herhalde oyun çalışmayacak. Bakın bottan giriyorsun sen. İran'a Allah rahmet eylesin öldü. Suudi ya her türlü kaybettik. Yapacak bir şey yok Ermenistan. Saldırmazlık paktı. Yapacak bir şey yok. Ermenistan'da saldırmazlık paktı. Ermenistan nerede? Barış. Bu sıkıcı geldi. Arkadaşlar video bitmiştir. Görüşürüz. Bay bay.